Evet arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün yeni vlog videomuzla beraberiz. Bu benim ikinci vlog videom. Önce kahvaltı edeceğim yine her zamanki gibi. Ekmek yoksa ekmek falan alacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben dışarı çıktım.
Şu her
Kütüphaneye gelip, kütüphaneye gelip, kütüphaneye gelip beleş wifi'nin dibine vuruyorlardı. <laughs> Ders çalışacaklarına kütüphaneye gelip beleş wifi'nin dibine vuruyorlardı. <laughs>
Kütüphaneyi kapattık.
Bayağı bir şey etkilendim.
Burası karate salonu arkadaşlar. Karate salonu.
Ömer, bekle. Bu taraf Zamuzuki atacak. Diğer taraf yumruk. Tekrar bir diyeceğim, iki, bir, diğer muzuki, iki, kızarma başıyla cevap vereceksiniz sizler. Tamam? Anladın mı? Bir bakalım ne kadar anladınız. Evet. Kızarma oğlum, kızarma. Sen bir
Çizemiyorum.
Geri.
Sevduğum gözlerinde iki damla yaş olsam, sevduğum gözlerinde iki damla yaş olsam, aksam dereler gibi dudaklarına dolsam, aksam dereler gibi dudaklarına dolsam, ver bana dertlerini atayım denizlere, koy başını omzuma dalalım hayallere, koy başını omzuma dalalım hayallere. Uzun yoldur uzun yol, iki yürek arası. Sözünde duran yarın sonsuz olur sevdası. Gönül çiçeğe benzer, bir sarı bir kırmızı. Yalvardım yaradana, hiç ayırmasın bizi. Yalvardım yaradana, hiç ayırmasın bizi.
Kumar yaprağı olsam, düşsem yarım yoluna. Kumar yaprağı olsam, düşsem yarım yoluna. Alsan saklasan beni defter aralarına. Alsan saklasan beni defter aralarında. Taşın üstünde yosun, güneş vursun kurusun. Çıkma sakın kalbimden, yanarsın kül olursun. Çıkma sakın kalbimden, yanarsın kül olursun.